Arkadaşlar herkese selam. Yeni videoda tekrardan beraberiz. Arkadaşlar bugün katılıma konu güzel bir fon inceleyeceğiz. Bugün inceleyeceğimiz fon aslında 3 senenin en karlı katılım hisse senedi yoğun fonu. Bu arada şu hususa da değineyim ilk başta. Bu KPC fonumuz arkadaşlar. Kuveyt Türk Portföy'ün bir fonu kendisi ve bu fonun yöneticileri arkadaşlar yeni çıkan KTJ ve KNJ fonlarıyla aslında aynı kişiler yönetiyor bu fonu diyebiliriz. Bu fonda yeni çıkmıştı. Gördüğünüz gibi %5 getirmiş bir ayda KNJ enerji katılım fonu. KTJ ise teknoloji katılım fonuydu. Bir ayda %2 zarar ettirmiş. Tabii ki teknolojilerin dinlenme geçti bu devirde normal bir durum. Yöneticileri de buradan hemen kontrol edelim. Hatta hemen size göstereyim ben. Bu KPC fonunu yönetimi arkadaşlar. Fon müdürüne baktım, yöneticilere baktığım zaman Hamit, Bora, Serkan, Erkan, Melek, Furkan ve Bayram yöneticileri varken buradan hemen enerji katılım fonundan bakalım. Gördüğünüz üzere birkaç kişi, daha doğrusu direkt hepsi aynı arkadaşlar isimler. Enerji katılım fonuna da bakalım. Buradaki hemen, evet, gördüğünüz üzere isimler burada da aynı. Videoda durup siz de geri sarıp tekrardan kontrol edebilirsiniz. Bilginiz dahilinde olsun bu husus. Şuradan hemen geri dönelim fonumuzu, şuraları kapatalım. Evet arkadaşlar fonumuz 10 lira 64 kuruş, kabaca 10,5 lira bir lotu diyebiliriz. Fonumuzun yıllık yönetim ücreti %2,40. Riskleri burada belirtilmemiş ama ben kontrol ettim. 7 üstün 6 bir risk değeri var arkadaşlar fonumuzun. Alış valörü 1, satış valörü 2, Tefas'ta işlem açık bir fon ve katılım endeksine uygun bir fon. Bilginiz olsun. Halka arz tarihinde bakalım hızlı bir şekilde bu fon ne zaman halka arz olmuş? Ne zaman işleme girmiş? 27.7.2020 tarihinde halka arz olmuş bir fon ve süresiz kurulmuş bir fon arkadaşlar. Yani bu fon şu tarihte kapatılacaktır diye bir ibare bu fon nezdinde kabul edilmez, bilginiz olsun. Kuveyt Türk Portföy Katılım Hissesi Yoğun Fonu'nda şu an aktif olarak 18.050 kişi yatırım yapıyor diyebiliriz bu fon hakkında. Bir de arkadaşlar fonumuzda herhangi bir stopaj yani vergi yok. Bilginiz olsun, hisse senedi yoğun fonların hiçbirinde stopaj ve vergi olmuyor. Genel itibariyle aktif yönetilen bir fon katılım temasına uygun olarak fondaki yerli hisse senedi sayısı da 30 civarında diyebiliriz. Yavaştan arkadaşlar şeye geçelim. Fonumuzun neden alınmaması gerektiğine. Aslında tabii ki detaylara birazdan değineceğiz ama uzun vadede rakip fonlara kıyasla yüksek bir getiri performansı sergilemiş bir fon KPC fonu. Onun dışında karşılaştırma ölçütü bist50 katılım arkadaşlar. Öyle bir endeks var, hatta size göstereyim ben bist50 katılım endeksi. Bu endeksin de ayrı bir getiri durumu var. İşte 1 aylık, 6 aylık, yılbaşı tamamıyla 1 yıllık getirinde kıyaslayabilirsiniz buradan itibaren. İlgili fondan bir yandan hemen şeylere geçelim. Karşılaştırma.
Arkadaşlar bir haftada altın %5,5 zarar ettirmiş. Dolar %0,06 kar. Katılım fonlarının ortalaması 0,37 kar. Euro %0,5 kar ettirmiş. BIST 30 %2'ye yakın kar ettirmiş. BIST 100 %2'ye %2 biraz geçmiş. BIST 50 katılım endeksi %2,15'lerde. Hisse katılım fonlarının ortalaması genel itibariyle %3'lerde gezmiş ve fonumuzda bir haftada %3,75 bir getiri oranı sağlamış. Aylık bazda bakacak olursak Euro %0,41, altın %0,63, dolar %1,3, TÜFE %3,16, katılım fonları %3,87, tabii ki ortalaması bu. Mevduat %3,9, BIST katılım 50 endeksi %6 yakın prim yapmış bir ayda, gerçekten iyi. Hisse katılım fonu ortalaması da aynı şekilde 7,5'larda. BIST 30 %7,57, BIST 100 7,61 prim yaparken fonumuz bir ayda %9 gibi net bir getiri sağlamış. Gerçekten güzel. 3 aylık bazda bakacak olursak da 3 ayda Euro %5,79, dolar kuru %7,47, mevduat %12,89. Bu arada bu yanında çıkıyor, görmediyseniz arkadaşlar bilginiz olsun. Katılım fonlarının ortalaması, getiri ortalaması %14,22'lerde. Biz katılım 50 endeksi %14,43 getirmiş. TÜFE %15,06. Fonumuzsa 3 aylık bazda %16,62 gibi getiri sağlamış. Tabii ki burada hisse katılım fonu ortalamasının BIST 100'ün, BIST 30'un ve altının gerisinde kalmış diyebiliriz. Özellikle 3 aylık bazda. Dolar 6 ayda en az prim yapan yatırım yapan aracı aslında 6 aylık bazda %15,65 gibi getiri sağlamış. Onun dışında Euro 6 ayda %17,21. BIST katılım 50 endeksi %21,74. Mevduat %24,8. Katılım fonları %26'ya yakın. TÜFE %26,5'larda. BIST 100 %30'larda. Hisse katılım fonu ortalaması %32,43. Altın %32,62. Tabii ki 6 aylık bazda fonumuz aslında altını geçmiş diyebiliriz. %30,76 getiri oranıyla altını geride bırakmış. BIST 30'u geçememiş tabii ki %35,36 oranında. Bir yıl başından itibaren baktığımız zaman aslında arkadaşlar Euro %6,9 prim yapmış. Mevduat %8, dolar kuru %10,5'larda, TÜFE %15,06'larda, katılım fonları getiri ortalamaları %18,8, altın %23,46 getiri. Biz katılım 50 endeksi yani fonumuzun karşılaştırma ölçütü %25'e yakın getiri sağlamış. Fonumuz da karşılaştırma ölçütünü geçerek %27,73 oranla geride bırakmış diyebiliriz karşılaştırma ölçütünü. Tabii ki onun dışında BIST 100 ve BIST 30 gibi yatırım enstrümanları geçememiş yılbaşından bu yana. Son bir yıl getiriye bakacak olursak arkadaşlar mevduat %40, Euro %62,76, dolar %67,45, TÜFE %68,5, katılım fonları getiri ortalaması %72,28, biz katılım 50 endeksi %88'lerde, altın %88'lerde, BIST 30 %95'lerde, BIST 100 %98,67'lerde, hisse katılım fonları %120'lere yakınken fonumuz son bir yılda %145 gibi getiri oranı sağlamış. Özellikle tüm yatırım enstrümanları geride bırakmış diyebiliriz. Son 3 yıla bakacak olursak arkadaşlar mevduat %91, Katılım fonları getiri ortalaması %241, Euro %249, dolar kuru %300'e yakın, TÜFE %308'lerde, altın %411'lerde, BIST katılım 50 endeksi %578'lerde, hisse katılım fonlarının getiri ortalaması ise %584'lerde, BIST 100 %622'lerde, fonumuzsa 3 yıllık bazda aslında %641 gibi bir getiri oranına sahip. Tabii ki yine BIST 30'un gerisinde kalmış diyebiliriz. Son 5 yıla bakacak olursak da tabii ki fonumuz 5 yıl önce olmadığı için bu karşılaşma ölçülerine dahil olamıyor. Çünkü fonumuzun halka arz tarihi yılı 2020 yılıydı, bilginiz halinde olsun. Aslında arkadaşlar bir de fonumuzun başarılı performansına değinelim. Yani az önce özel bir şekilde geçtiğimiz ötürü. Bir haftada getiri anlamında çok başarılı. Yani zaten birinci direkt. Şuradan hatta tekrardan gösterelim. Gördüğünüz gibi bir hafta yatırım enstrümanı arasında birinci. Bir ayda baktığımız zaman şurada neredeydi fonumuz? Evet, burada yani yine bir ay getiride birinci. Yılbaşından bu yanaki getiride de iyi bir performans sağlamış. Bir yılda da en yüksek getiriye sahip. 3 yılda da BIST 50 katılım endeksini ve altını geçmiş diyebiliriz. Bir de şu husus var arkadaşlar. Bu fon, ya bu tablolar aslında hayal kırıklığı gibi gözükebilir ama şöyle bir durum var. Bu fon katılım endeksine uygun bir fon. Yani bir hissede bir planı varken şirket, yani seçtiği şirketin hissesi gider de biz katılım endeksinden çıktık diye açıklama yaparsa fon o şirketi çıkarmak durumunda kalıyor. Bilginiz olsun. O yüzden ben genel itibariyle bu tarz katılım endeksine uygun fonları değerlendirirken, karşılaştırırken karşılaştırma ölçütlerine ve altına göre baz alıyorum karşılaştırma durumunu, kar etme durumunu, bilginiz olsun. Sonuç itibariyle bist 100, bist 50 gibi sektörlere yatırım yapmıyor bu şirket. Sadece bist 50 katılım endeksine konu fonlara, şirketlere yatırım yapıyor diyebiliriz. Biraz da arkadaşlar rakip fonlara bakalım. Mesela bu fonlardan hemen RBH fonu var. Bu fonların hepsi katılım endeksine uygun hisse senedi yoğun fonlar arkadaşlar. Birazdan yazacağım. Hatta direkt sırayı bozmadan şu şekilde şeyden bahsedeyim. KPU fonumuz var. GKV fonumuz var. IVF fonumuz var. Buradan HKH fonumuz var. HKH fonu geçmiş videoda anlatmıştım. OHK fonumuz var. ZP fonumuz var. KST. Onun dışında DKH, MPS olması lazım bir de. ELZ, KTI ve son olarak da RBH fonumuz var arkadaşlar. Bu fonlar genel itibariyle başarılı performans gösteren fonlar katılım endeksine konu fonlardan. Tabii ki burada görüldüğü üzere yani getiri anlamında KPO'dan sonra fonumuz, hatta KPO'da geçmiş son bir aylık getiride direkt evet bu listede direkt KPC fonumuz katılım endeksini konu hissesinin yoğun fonlarda birinci sırada yer alıyor. 3 aylık bazda baktığımız zaman aslında fonumuz geçen pek çok fon var. Hani buna konu en yüksek getiri sağlayan fonu bakalım. IVF fonu. Yanlış hatırlamıyorsam IVF fonu da İstanbul Portföy'ün katılım hissesinin yoğun fonlarından birisiydi. Yakın zamanda onu da inceleyeceğim, bilginiz olsun. O birinci sırada yer alırken ikinci sırada da sanırsam DKH fonu geliyor. Ardından da 20,27 oran getiri oranıyla OHK fonu geliyor diyebiliriz. Bir yıllık bazda bakacak olursak arkadaşlar Aslında bir yıllık bazda bazı fonlar burada getiri anlamında düşük kalmış çünkü bazıları gördüğünüzde şurada mesela iki fon bir yıl önce yoktu. O yüzden ötürü bunları çıkaralım. Kafa karışıklığı yaratmasın sizin tarafınızda. Bir yıllık bazda en yüksek getiri sağlayan fonu şu. Aslında şöyle baktığımız zaman %153 oranında HKH fonu var. KPC fonu A'nın devamından geliyor diyebiliriz. 3 yıllık bazda baktığımız zaman ise gördüğünüz üzere burada tabii ki pek çok fon yine yok. Mesela %96 oranı. Bunları çıkaralım. Bir de %135 GKB var sanırım. Evet. Hatta şurada da IVF fonunu da çıkarmamız lazım. Evet, şimdi liste tabii biraz daha oturmaya başladı ama tabii ki eksik fonlar var. Çok da dikkat etmeyelim olsa 3 yılda aslında hani çıkarsak da eklesek de 3 yıl önce olan fonlar da dahil en yüksek getiri sağlayan fonumuz KPC fonunda yer alıyor diyebiliriz getiri oranı anlamında. Biraz da arkadaşlar fonumuzun sepetine bakalım. Bu fonda ne hisseler var? Nasıl bir varlık dağılımı var? Arkadaşlar bu fonda %90,44 oranında yerli hisse senedi var. Onun dışında %5'e yakın özel sektör kira sertifikaları ve %4,5'a yakında yatırım fonları katılma payları şeklinde bir sepet var. Klasik bir varlık dağılımı. Yani çok üstüne değinmeye durmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar burada yatırım fonları katılma payları şeklinde belirtilen kısımda, yani bu ne demek? Fonumuzun yatırım yaptığı fonlar da var demek. Tabii ki ben detaylı şekilde kapçıda da inceledim. Fonumuzun yatırım yaptığı tek yatırım fonu şu. Hemen açıyorum size. KSB fon koduyla Kuveyt Türk Portföy'ün kısa vadeli katılım TL serbest fonu arkadaşlar. Tefas'ta işleme açık bir fon, katılım endeksine uygun bir fon. Yani %1,40 gibi bir yıllık yönetim ücreti de var aslında fonumuzun. Yani bu fon çok hani potansiyeli olan bir fon değil. Gördüğünüz üzere burada çünkü kısa vadeli serbest TL fon şeklinde geçiyor. Genel itibariyle fonumuz bu fon nezdinde hazır nakit bulundurmak için tercih etmiş olabilir diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar fonumuzun hisse portföyüne detaylı bir şekilde bakalım. Fonumuzda şu an en son 5 Nisan'da bir portföy dağılım raporu yayınlandı. Buna ilişkin yayınlanan rapora göre arkadaşlar fona giren çıkan birkaç şirket oluyor veya işte hisse eklemesi, hisse çıkarılması yapılan şirketler oluyor. Baktığımız zaman şu günceli alalım. Pardon, öncekiye. Evet. Ebebek fona giren bir ilk şirketimiz arkadaşlar 0,67 oranında %0,67. Yani bu şirket bu fonun %0,67'sini 67'sini Ebebek şirketi oluşturuyor. Ardından ÖzRDN şirketi de portföye giren fonlardan. Onun dışında güncel olarak portföyden çıkan şirketler de var. Bunlardan ya tabii ki tek şirketimiz var ama Obams şirketi de portföyden çıkan şirketlerden birisi şu aşamada. Onun dışında ekleme yapılan şirketler de var arkadaşlar. Mesela şuradan hemen bakalım değişim kısmında. Hatta direkt güncel kısmına da bakabiliriz. Türk Hava Yolları, Tüpraş, Enerjisa, Albaraka, Vakko, Kardemir, Yunsa, Lokman Hekim, Süven, Getsa gibi şirketlere ekleme yani hisse eklemesi yapılmış. Ağırlıkları arttırılmış fon nezdinde. Onun dışında Baktığımız zaman azaltım yapılan hisseler de var tabii ki. İşte ne var bunlar? Kocaer Çelik, AXG, Safkar, RDS, Alkim, işte Orge Enerji, Akçansa, Çimento, Suntek, Aksa Akrilik, Bobet, Logo, Tezol, Aselsan, Mavi, Medical Park, Pegasus, Bimas gibi şirketlerde de hisse azaltımı yapılmış aslında baktığımız zaman. Bir de arkadaşlar fonumuzda en yüksek ağırlıklı olan şirketlere bakalım. Mesela Bimas fondaki en yüksek ağırlığa sahip olan şirket. Ardından Pegasus, Türk Hava Yolları, Tüpraş ve Enerjisa şeklinde geliyor. Bu şirketlerin biraz da arkadaşlar karşılaştırmasına bakalım. Ne kadar başarılılarmış. İlk şirketimiz Bimas, Pegasus, Türk Hava Yolları şeklinde geçiyor. Bimas, Pegasus ve son olarak Türk Hava Yolları. Ardından da Tüpraş ve Enerjisa geliyor. Onları da hemen belirtelim şuraya. Tüpraş, Enerjisa. Arkadaşlar bu şirketlerin son bir aylık getirisine baktığımız zaman aslında fonumuz burada Bimas'ın getirisini geçmiş ama tabii ki öbür şirketin getirisini geçememiş. Çünkü son bir ayda %23 oranında getiri sağlayan Pegasus var. Ardından devamında olarak Enerjisa ve tabii ki de Tüpraş geliyor diyebiliriz. 3 aylık performansa baktığımız zamansa Bimas yani bayağı kötü bir performans sergilemiş burada. %26 oranında Tüpraş birinci sırada yer alırken ikinci sırada da Enerjisa %24,5'ları geçmiş diyebiliriz. Hatta bir dakika, çok pardon. 3 ayda en yüksek performans gösteren şirket direkt Pegasus, ardından Tüpraş, ardından da Enerjisa geliyor diyebiliriz. Son bir yıla bakacak olursak fonumuz bir yılda %150 prim yapar. Fonumuzdaki şirketlerde en çok prim yapanlar aslında Tüpraş. Tüpraş %190'a yakın, hatta %190 geçmiş bir prim yapmış. Bimas %149 oranında prim yapmış. Yani %150 diyebiliriz kabaca. Fonun getirisine denk bir getiri sağlamış. Ondan sonra da %138 oranında işte Enerjisa geliyor diyebiliriz. 3 yıllık bazda bakacak olursak arkadaşlar fonumuzda aslında 3 yıllık bazda en çok kazanan şirket tabii ki 3 yılda 25 kat primlenen Türk Hava Yolları. Onun dışında Tüpraş 16 kat prim yapmış. Son 3 yılda gerçekten çok iyi primler. Yani fonumuzda 6,5 kata yakın prim sağlamış. İşte 5,5-6,5 kata yakın primler sağlamış. Onun dışında tabii ki Enerjisa'da %656 oranına devamında geliyor diyebiliriz. Bir de arkadaşlar bu fonumuzda yani bir ayda en çok kazandıran şirketlere göz atalım hızlı bir şekilde. Bunlardan iki Lokman Hekim arkadaşlar. Lokman Hekim şirketi fon nezdinde bir ayda en çok kazandıran şirketlerden. Kocaer Çelik, Pegasus ve Mavi şirket arkadaşlar. Arkadaşlar bu şirketleri gördüğünüzde götürü anlamında gerçekten kusursuz işler çıkarmışlar diyebiliriz. Yani Lokman Hekim bir ayda %44'e yakın prim yapmış. Hatta geçmiş diyebiliriz. Onun dışında ikinci sırada Kocaer Çelik geliyor. Çok prim yapan şirketlerden. Sonra da Medical Park geliyor diyebiliriz. Fonumuz tabii ki %12 gibi getiri sağlamış son bir ayda. 3 aya baktığımız zaman arkadaşlar listemizde ufak değişiklikler olabiliyor. İşte Lokman Hekim birinci sırada tabii ki, Kocaer Çelik ikinci sırada. Onun dışında Medical Park geliyor. Kervan Gıda geliyor.
Yazabilsek. Evet. <laughs> Ardından da Getsa şirketi geliyor diyebiliriz. Gördüğünüz üzere 3 ayda Lokman Hekim %63 yani <laughs> gerçekten böyle bir prim yok. Mevduatın verdiğini fazlasıyla vermiş 3 ayda. Yani bir yıllık mevduatın verdiğini katlamış 3 ayda diyebiliriz. Koca Çelik %56 getiri sağlamış 3 ayda. Onun dışında Medical Park'ta %41 getiri sağlamış 3 ayda. Son bir yılın en çok kazandıran şirketlerine bakacak olursak arkadaşlar hızlı bir şekilde geçelim. Şöyle RD şirketi geliyor arkadaşlar. Öz RDN şirketi var. Lokman Hekim. Şunu yazmayı bir öğrenemedim ya. Kocaer Çelik ve Ak SG'ye şirketleri geliyor. Aslında baktığımız zaman tabii ki RDS'in buradaki prim durumunun fazlalığı teknoloji sektörünün biraz yükselmesiyle ilgili. Hatta çok daha yüksek fiyatlardaymış. 63.90'lardaymış ki ardından oraya kadar düşmüş 43 dolara RDS şirketi. 1 yılda %500 yakın prim yapmış RDS. Ardından aslında en çok prim yapan şirket tabii ki Öz RDN, yani Öz RDN Ambalaj şirketi. Ardından Lokman Hekim geliyor diyebiliriz. %348 oranıyla fonumuzda bir yılda %150 gibi getiri sağlamış. Son 3 yılda arkadaşlar en çok getiri sağlayan şirketlere bakacak olursak fonumuz nezdinde tabii ki tartışmasız 3 yılın en çok prim yapan şirketi ve fonumuzda ağırlık anlamında 3. sırada olan Türk Hava Yolları var. Ardından Tüpraş geliyor. Herkesin bildiği Mavi şirketi var ama Mavi'nin getirisini Google'dan gösterelim. Çünkü FinTables'ta tam olarak entegre edememiştir o hususta. Mavi'nin 3 yılda değil mi? Evet, Mavi'nin 3 yıl getirisine bakalım şuradan hemen. Direkt buradan site seçebilirsiniz. Bu şekilde de bakabilirsiniz. Bilginiz olsun. Mesela örnek 22 Nisan bakalım. 3 yılda 16 kata yakın prim yapmış Mavi şirketi de. Onun dışında arkadaşlar Mavi şirketinden sonra aslında gelen şirket biraz yine fondan bilinen bir şirket. Hani bu şirket nedir? Pegasus şirketi tabii ki. Pegasus'tan sonra da tabii ki hani çok da şaşırtıcı bir durum olmayacak şekilde Lokman Hekim geliyor diyebiliriz. Yine çok iyi prim yapan şirketlerden. Tabii ki 3 yıl fazla yani 7 kat prim yapmış olsa da fonumuzu geçmiş aslında baktığımız zaman. Tabii ki arkadaşlar fonumuzdaki her şirket bu kadar çok kazandırmıyor. Yani zarar ettiren şirketler de var, kazandırmayan şirketler de var. Onlara değinelim kısaca. Mesela bir ayda Suwen şirketi yani %1 gibi getiri sağlamış, getiri sağlayamamış bile. Onun işte Ebebek şirketi var. İşte AK, SGY, Akış Gayrimenkul yazamadık evet. Öz RDN şirketi var. Onun işte RDS şirketi var. Aslında bu şirketler son bir ayda fonun bayağı bir gerisinde kalmış diyebiliriz. Özellikle RDS şirketi mesela az önce gösterdik. Yani son bir yılda deli prim yapmış bir şirket. Önümüzde %500 yani 5 katı yakın prim yapmış bir şirket aslında. Ama bir ayda dinleşe geçmiş ve %1 gibi prim yapmış diyebiliriz. Bunlar tabii ki fon nezdindeki bir ayda en az prim yapan şirketlerde. Şimdi bu durumu biraz 3 aya çıkaralım. Liste aslında birazcık değişiyor. Ebebek tabii ki yine var. Buraya Akçansa ekleniyor arkadaşlar. Akçansa yanında Safkr var. Yani Safkar Ege soğutmacılık klima şeklinde geçen bir şirket. Öz RDN tabii ki yine var ve Alkim şirketi geliyor arkadaşlar. 3 ayda gördüğünüz üzere Ebebek çok kötü bir zarar. Akçansa eksi 7, Safkar eksi 7, yüzde eksi 7, Özer'den de yüzde eksi 4'lerde geçerken Alkim'de biraz pozitif sıyrılmış diye biz fonumuz tabii ki 3 ayda %15 gibi getiri sağlamış. Son bir yılda bakacak olursak arkadaşlar, son bir yılda en çok kazandıran tabii ki Alkim ilk başta. Ardından Suwen şirketimiz geliyor. Aksa Akrilik geliyor ki bu yakın zamanda prim yaptı aslında. Ama ona rağmen yine getiri anlamında çoğu şirketin gerisinde aslında. Logo ve Kardemir şirket arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada Alkim %40 yapmış bir yılda. Suwen %22 yapmış bir yılda. Aksa Akrilik bir yılda %68 yapmış. Logo bir yılda %56 yapmış. Kardemir bir yılda %66 yapmış. Fonumuz ise bir yılda %150 getiriye ulaşmış. Bir de arkadaşlar fonumuzda son 3 yılda getirisi anlamında en kötü performans gösteren şirketlere değinelim. Videomuzu hızlı bir şekilde bitireceğiz. Alkim, Logo, Kervan Gıda, Getsa ve Kardemir şirketleri direkt getiri sırasında performansları bu şekilde. 3 yılda fonumuz 6 katı geçmişken yani burada neredeyse 3 katı geçen bir hisse bile yok. Yani %300 yapan bir hisse bile yok diye biz kabaca kötü bir performans sergilemişti tabii ki buradaki hisseler fona kıyasla. Fon hakkındaki düşüncelerim, notlarım, yorumlarım bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda belirtmeyi işte olabilir. İncelememi istediğiniz fonlar da olabilir. Bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Onları değerlendiririm ben. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.